Düzce Valiliği İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Düzce Üniversitesi işbirliğiyle düzenlenen ve 2 gün sürecek olan eğitim çalıştayı başladı. Düzce'de eğitim öğretimin niteliğini arttırmak için yapılacak olan çalışmaları planlamak, eğitimle ilgili sorunlar ve çözüm önerilerini değerlendirmek, eğitim öğretim alanında yapılacak olan çalışmalara ışık tutmak, ilimizde eğitimin niteliğiyle ilgili gelişme ve değişimlere ilişkin durum tespiti yapmak, eğitim öğretimin niteliğini olumsuz etkileyen eksikliklerini gidermeye yönelik öneriler geliştirmek amacıyla planlanan Düzce Eğitim Çalıştayı başladı. Düzce Eğitimi Konuşuyor temalı çalıştay 2 gün sürecek. Kurulan 7 ayrı komisyonla Düzce'deki eğitim problemlerini çözmeye yönelik çıkan öneriler Cuma günü çalıştayın 8. oturumunda hazırlanan raporlar halinde sunulacak. Düzce Valiliği İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Düzce Üniversitesi İşbirliği ile düzenlenen eğitim çalıştayı saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Sinevizyon gösterisi ise katılımcılar tarafından ilgiyle izlendi.
Sofrada, yolda.
Bölgesel olarak öğrencilerin velilerin okul seçme isteği var. Genellikle dışarı çok fazla.
Akşam geç gidiyoruz ve ödevlerimizi bazen yapamıyoruz, erken yetiştiremiyoruz. O yüzden ikili öğretimin kaldırılması.
Vali Ali İhsan Su eğitimin önemine dikkat çekerek her türlü sorunun altından eğitimdeki kaliteyle kalkılabileceğini vurguladı.
Herkese bir soru sorsak, çözümü nasıl olur diye herhalde ortak anahtar kelime eğitim olur. Tabii tüm bu çalıştaylar, bunlar hepsinin sorularının cevabını mutlaka verecek, göreceğiz ve ona göre de bir yol haritası çizeceğiz. Bu çalıştayın ilimize, öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize, tüm herkese faydalı ve hayırlı olmasını diliyor.
Vali Su bu çalışma sonucunda ellerinde eğitim konusundaki sorunları çözmek için bir eylem planı olacağını da kaydetti. İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yazıcı ise çalıştay için izlenen yollardan ve çözüme yönelik çalışmalardan bahsetti.
Toplumun her kesiminden tabii 7 tane komisyonda arkadaşlarımız görev aldılar. Burada tabii ilgi alanlarına göre anaokulu veya okul öncesi, ilkokul, ortaokul Lise ve denge okullar veya orta öğretim diyoruz. Hayat boyu öğrenme, mesleki teknik öğretim ve özel eğitim ve rehberlik olmak üzere 7 dalda. Dediğim gibi ilçelerden, il merkezinden ilgili insanlar bu komisyonda görev aldılar. Amacımız öncelikle problemlerin tespitine yönelik. Yani açık alanlarımızı tespit ederek bunlara arkadaşların, komisyonların önerecekleri çözümler bugün, yarın, 2 gün boyunca devam edecek. Ve bu öneriler ve çözümlerle ilgili de önümüzdeki haftalarda tabii Düzce Üniversitesi'nin konferans salonunda bir panel düzenlenecek, kamuoyuyla paylaşılacak.
Düzenleme Komitesi adına konuşan Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Abdurrahman Kılıç, asıl iş şimdi başlıyor. Çalıştaydan sonra bizim için araştırma milli eğitim mensupları için uygulama zamanıdır ifadelerine yer verdi. Düzce Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Emin Deniz, ülkemizde bu gibi çalışmaların pek örneği yok diyerek Düzce'de yapılan çalışmanın önemine dikkat çekti.
Yani burada yapılan çalışma aslında çok kapsamlı bir çalışma olduğunu sizler de gözlemliyorsunuz. Ve bunun örnekleri de aslında çok yok diğer illerde. Dolayısıyla burada Düzce'deki eğitime ilişkin sorunların belirlenmesi ve bunlara dönük olarak neler yapılabileceğine ilişkin pek çok görüş alışverişi farklı paydaşlarla bir arada burada değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu çalışmaların tabii öncesi var. Aylar öncesinden sahada, alanda malumunuz çalışıldı. Bunlar bir araya getirildi. Bugün buradaki çalışmalarla da işte bunlar spesifik olarak hangi konularda sorunlar var, bunlara nasıl çözüm önerileri getirilebilir, Düzce'mizde eğitim kaliteli ve sağlıklı olarak nasıl yürütülebilir, buna ilişkin çalışmalar yapılıyor ve bunu da çok değerli ve anlamlı buluyorum ben de.
Çalıştayla ilgili olarak kısa bilgilendirmelerin ardından komisyonlar çalışmalarını yapmak üzere her komisyon için ayrılan masalardaki yerini aldı ve önerilerini hazırlamak üzere çalışmalara koyuldu.
Sayfayı yatay yapayım.
Vali Ali İhsan Su ve Belediye Başkanı İsmail Bayram'ın önderliğindeki heyet komisyonların çalışmalarını yerinde izledi.
Lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen rahatsız olmayın ya.